Bir varmış, bir yokmuş, ormanın derinliklerinde sevimli iki tavşan yaşarmış, Pamuk ve Badem. Pamuk, tüyleri beyaz, Badem ise kahverengi tüylüydü. Bu iki dost tavşan, ormanda birlikte oyunlar oynar, birbirlerine şakalar yapar ve en önemlisi birbirlerine destek olurlardı. Bir gün, ormanda gezinirken Pamuk, uzak bir yerden gelen gizemli bir ses duydu. Merakla sesin geldiği yöne doğru koşmaya başladı. Badem ise hemen peşinden geldi. Sesin kaynağına vardıklarında, bir ağacın altında rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçe keşfettiler. Bahçede dolaşırken, karşılarına yaşlı bir tavşan çıktı. Adı Tara olan bu yaşlı tavşan, bahçeyi onlara emanet etti ve şöyle dedi: "Sevgili Pamuk ve Badem, bu sihirli bahçe size özel. Ancak bu bahçeyi korumak sizin sorumluluğunuzda. Bahçede büyüyen çiçekler, dostluk ve sevgiyle beslenir. Onları koruduğunuz sürece bu bahçe hep güzel kalacak." Pamuk ve Badem, bu görevi büyük bir sorumluluk duygusuyla kabul ettiler. Her gün bahçeyi suladılar, çiçeklere sevgiyle baktılar ve birbirlerine olan dostluklarıyla bahçeyi daha da güzelleştirdiler. Bahçedeki her çiçek, onların sevgisiyle daha da canlı hale geldi. Bir gün, ormanda bir fırtına çıktı. Rüzgarlar şiddetli esiyordu, yağmur yağıyordu. Pamuk ve Badem, korkulu gözlerle bahçelerini izliyorlardı. Fakat dostluklarının gücü ve verdikleri sevgi sayesinde bahçeleri fırtınaya dayanabildi. Fırtına geçtikten sonra, bahçe daha da güzelleşmişti ve çiçekler daha da renklenmişti. Tara, Pamuk ve Badem'e teşekkür ederek, dostluk ve sevgi her zorluğun üstesinden gelir. Siz bu bahçeyi sadece sulamadınız, aynı zamanda kalbinizle de beslediniz, dedi. Pamuk ve Badem, Tara'nın öğretilerini unutmayacaklarına söz verdiler. Böylece, Pamuk ve Badem'in yaşadığı ormanın derinliklerindeki sihirli bahçe, dostluk ve sevgiyle dolup taşmaya devam etti. Ve bu iki sevimli tavşan, birbirlerine verdikleri destekle her zorluğun üstesinden gelecek kadar güçlü bir dostluk kurmuşlardı.